Anne ne oluyor? Ne istiyor o kadın senden?
Bir şey yok kızım.
Nasıl bir şey yok anne? Bak bizden bir şey saklıyorsan.
Hiçbir şey saklamıyorum. Lütfen üzerime gelme oğlum. Canlarım. Benim sizden başka kimim var ki şu hayatta?
Alanur, Alanur ne oluyor? Yaşadığımız bunca şey yetmezmiş gibi bir de gidip Seher'le mi konuştun?
Bana yalan söyledin. Bana yalan söyledin sen. Benden niye sakladın? Bana geldin, boşanacağım dedin, her şey bitti dedin, boynuma sarıldın. Ben de sandım ki...
Alanur, bir sakin sakin anlatır mısın ne olduğunu?
Anlamam lazımdı, benim anlamam lazımdı. Beni seçtiğinde bunun altında bir şey olduğunu benim anlamam lazımdı.
Ne olduğunu anlamıyorum. Ben neyi saklamışım?
Sen neden sustun? Karın beni zehirliyor, sen de susuyorsun. Her şeyi bile bile susuyorsun. Neden?
Ben susmadım.
Susuyorsun. Hala karını koruyorsun. O karının yanındaki adamı koruyorsun. Neden? Neden susuyorsun hala?
Evet öğrendim. Ama bunu daha önce sana söyledim. Evet benim de bir ailem var, çocuklarım var. Seher'in bu durumunu saklamak zorundaydım. Seher'in başına bir şey gelmesi demek, çocuklarımın zarar görmesi demek.
Benim çocuklarım yok mu? Ya benim başıma bir şey gelseydi? Ya o içkiyi ben içseydim? Ne olurdu?
Haklısın bak sana burada sakin ol demeyeceğim. Ama ben bütün bunları öğrendiğim zaman delirdim. 30 yıllık karımın bunu yapmış olmasına inanamadım. Bunun için delirdim. Çocuklarım bunu duyarsa ne yaparlar diye düşündüm. Bunu düşünürken delirdim. Özellikle Mina. Eğer Mina bunu duyarsa ben onu toparlayamam Alanur.
Benim çocuklarım yok mu? Ya bana bir şey olsaydı çocuklar ne yapardı? Sana bir şey olsaydı çocuklar ne yapardı? Babasız kalırdı.
Bunları düşünmedin mi sanıyorsun Alanur? Sen saklamadın mı? Beste için, Beste'nin iyiliği için saklamadın mı? Biz çocuklarımız için yaşamıyor muyuz? Onların iyiliği için binlerce yalanın içinde savrulmadık mı? Bu konuda lütfen anla beni.
Hiçbir şey yapmadan böyle oturayım.
Ben yapılması gerekeni yaptım, Nevzat'ı şikayet ettim. Bu işin peşini bırakacağımı mı sanıyorsun? Ama bu konuda bana yardım et şimdi. Lütfen Aslı bu haldeyken bana bunu yapma.